Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden tahıl koridoru açıklaması, Erdoğan'a minnettarız. Amerika Birleşik Devletleri, Karadeniz tahıl girişiminin süresinin uzatılması konusunda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Birleşmiş Milletler'in çabalarına destek vermeye devam edeceklerini bildirdi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Dış Basın Merkezi'nde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan'a minnettarız. Rusya'nın on sekiz Temmuz'da sona ermesi beklenen Karadeniz tahıl girişiminin süresinin uzatılmayacağı yönündeki açıklamalarıyla ilgili Kirby, tüm dünya, Karadeniz tahıl girişiminden faydalandı. Bu girişimin devam etmesindeki liderliği dolayısıyla Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarız ifadesini kullandı. Kirby, Birleşmiş Milletler'in de anlaşmadaki rolü dolayısıyla minnettar olduklarını söyleyerek, Karadeniz tahıl girişiminin Ukrayna-Rusya savaşının neden olduğu gıda güvensizliğinden muzdarip ülkeler başta olmak üzere tüm dünyaya fayda sağladığının altını çizdi. Rusya'nın anlaşmanın süresini uzatmama sinyali vermesinin talihsizlik olacağına işaret eden Kirby, anlaşmanın süresinin uzatılmasını umduklarını ve Birleşmiş Milletler ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kapsamdaki çabalarını gerektiğince desteklemeye devam edeceklerini vurguladı. Kirby'ye Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü P K K, P Y D, Y P G'ye yönelik operasyonlarıyla ilgili de soru soruldu. Terörist saldırıların kurbanı oldular. Koordinatör Kirby, Türkiye'nin bu sınırında meşru güvenlik kaygıları var. Bu sınırın ötesinden gelen terörist saldırıların kurbanı oldular, bunu anlıyoruz dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de DAEŞ hedeflerine karşı mücadele için sözde Suriye Demokratik Güçleriyle çalıştığını savunan Kirby, Türkiye'nin de Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin ne yaptığını anlamasının önemli olduğunu öne sürdü.